Sitemizin kirpisi.
Hayır.
Evet, Kavanyum sitesi.
Kirpi kardeş.
815 oda.
Ay gözlere bak, burnuna bakar mısın?
Çınar böyle I am the best sinsilik no.
Şu an korkudan ne yapacağını bilmiyor.
Titriyor sanki.
Titriyor, evet.
Baksana.
Aynen.
Gözleri boncuk aynı.
Gözleri boncuk boncuk.
Kirpi kardeş.
Oklu kirpi.
Hadi hareket ediyor.
Oklu kirpi bu.
Oklu kirpi büyük olmuyor mu?
Fırlatabilir.
Fırlatmaz ya.
Şu an korkuyor.
Ay kapanıyor.
Bak, kapandı.
Fırlatacak sana.
Oklarını fırlatabilir.
Ya.
Çınar kaç bence sen. Çünkü bu bayağı bir şişti Umut. Eski hali
Düşünsene bir an hepsi fırlıyormuş böyle.
Ben hiç kirpinin fırlattığını görmedim.
Çınar'a göndereceğim bunu.
Zaten fırlatmıyorlar aslında. Top oldu bu ne?
Bak kapandı tamamen, görüyor musun?
Yüzde kör olan bir çocuk ya bunu futbol
İşte bu Tehlike anında kapatıyor kendini.
Fırlatır mı?
Fırlatır.
Sakın işkence yapmayın ha hayvana.
Niye işkence yapalım ya?
Cidden ya. Böyle sana çorba da
Çok korktu yalnız.
Yavaş yürü.
Bu normalde aa bak tamamen kapattı, görüyor musun?
Şuradan yavaşça gel buraya.
Bu normalde gündüz çıkmazdı bu.
Yavaşça gel.
Abi benim anneme bu videoyu atar mısın? Şimdi ben de çekmek istiyordum da.
Senin annenin numarasını nereden bilelim?
Ya nasıl atayım ben senin annen numarası yok.
Ya ben söylerim.
Bir şeysi yok. Atamam.
Kavanyum grubuna atsınlar da.
Anneni çağır.
Sen gruba at onu.
Anneni, anneni çağır gelsin çeksin
Kavanyum grubuna at.
Abi Kavanyum grubuna mesaj yazabiliyor musun?
videosu. Yazamıyoruz işte, grup kapalı.
Kavanyum grubuna at.
Bunun anası babası var mı acaba?
Bak
İşte biz de yuvası var mı diye takip edeceğiz.
kapandı kaldı, görüyor musun?
Ay bak açtı ağacını bak.
Gidemiyor hiçbir yere.
Saldırmayınca yavaş
Hiçbir yere gidemiyor bak.
Ben de geleyim mi?
Korkuyor.
Hayır. Hayır, ikimiz arasında.
Neye?
Gözlere bak.
Hani kirpiyi takip etme. İkimiz özel. Hadi gidelim.
Heh, gidiyor.
Enes de gitti bak. Bisikletini aldı Enes.
Döndü bize.
Ben birazcık daha bakacağım. Acaba nereye gidiyor?
Aynen. Bak kapanıyor.
Gözleri boncuk.
Kapanıyor. İyice hemen kapandı.
Kirpi kardeş.
Bunu Kavanyum grubuna atsın ya. Çok herkes görmeli bence kirpiyi.
Bu bizim sitemizin kirpisi ya. Bu yuvası burada bir yerde bunun.
Biz bunu kaç kere gördük.
Geçen akşam da gördüm ben bunu.
Oy minik.